Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu sekiz Ekim ile sekiz Mart arasında neler olacak ona bir değineceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, sekiz Mart'ta yapmış olduğum bir videoda ne demiştim? Bana verilen bilgilere göre sekiz Ekim ile sekiz Mart arasında beş kademe halinde bilgiler verilecek. Şimdi arkadaşlar bunlar nasıl olacağını herhangi bir şey göstermediler rüyada. Çünkü beş kademe halinde nasıl verileceği bilgisi yok. Ama şunu biliyorum arkadaşlar, verilen bilgilerde şu. E, Mehdi kimse, yani ben ne kadar ben gözüksem de arkadaşlar tabii ki her zaman başka olma ihtimali de var ama e, verilen, aktarılan rivayetlere, hadislere, kaynaklara, diğer kaynaklara göre, bütün her şeye göre e, ben verilen bilgilere uyuyorum. Rüyada verilen bilgilerle diğer kaynaklardaki bilgiler birbirini tutuyor. Yani Mehdi olma ihtimalim yüksek olan ben gözüküyorum. Neden? Çünkü bugüne kadar arkadaşlar ben Mehdi'yim diyenlerin içinde hiçbir zaman İslam'ın, Kur'an'ın ve e, İslam'ın, Kur'an'ın kutsal olmadığını, Allah adının da gerçek yaratıcıya ait olmadığını söyleyen hiç kimse çıkmamıştır arkadaşlar. Yani ben Mehdi'yim deyip de. Şimdi zaten ne demişti Hazreti Muhammed? E, gerçek Mehdi'yi sahtelerinden ayıran özelliği neydi arkadaşlar? Sözleridir demişti. Yani Mehdi'nin namaz kılmasından ve sözlerinden onun Mehdi olduğunu çok rahat olarak anlarsınız. Zaten neydi? Mehdi geldiğinde imamların, hocaların, alimlerin tersine hüküm verecek, İslam'ın tüm hükümlerini kaldıracak diyordu. Çünkü bütün, dedim ya, bütün kaynaklara ve rivayetlere, her şeye bana rüyada verilen, öğretilen bilgilerle hepsi birbirine uyuyor. Bir de artı şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Mehdi'yim diyen insanlara hakaret edenler, onlarla alay eden, onlarla dalga geçen, hatta bazı hocalar vardı işte bu Mehdi'yim diyenler, onlar işte daha büyük hakaret ediyorlardı. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu, bu insanlara hakaret edenler gerçekten ahirette zor bir durum bekliyor. Yani şiddetli bir azap da görebilirler. Neden arkadaşlar? Çünkü Hazreti Muhammed'in zaten bir hadisinde vardır. E, sahte Mehdilerin, yani sahte Mehdilerin asıl amacı gerçek Mehdi'yi perdelemek ve insanların gerçek amelini ortaya çıkarmaktır. Yani e, o, onların içinden gerçeği bulan, hani bir yarışma vardır değil mi? İş, e, işte kırk dokuz tane topun içinden altı taneyi bulan kazanır, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte sahtelerin içinden gerçeğini tanıyan, gören, bilen nedir arkadaşlar? İmanın ne kadar sağlam olduğunu, ne kadar doğru yolda olduğunu anlamış olacak. Yani ölmesine gerek kalmayacak. Yani gerçek Mehdi'yi dünyada tanıyan ve evet bu Mehdi'dir dediği kişi de gerçekten Mehdi çıkarsa bu adamın dünyadaki amelinin ne kadar doğru olduğunu, ne kadar amelinin sağlam olduğunu, yolunun ne kadar doğru olduğunu kendisi kendi gözüyle görmüş olacak. Yani bu da çok önemli bir şey. O yüzden ben Mehdi'yim diyen insanlara hakaret edenlerin Onlarla alay edenlerin, dalga geçenlerin öldükten sonraki vay haline zaten dünyada da onlara sıkıntı ve e, zorluklar verilecektir arkadaşlar. Yani siz, biz göremeyiz, anlayamayız ama o yüzden e, hiçbir şekilde kimseyle alay etmeyin. Herkesin bir görevi var. Siz de görevinizi yapın. Madem inkarcılıksa adam gibi inkar edin diye. Hani eğer ki inandığınıza inanıyorsanız o zaman karışmayın yaratıcının işine, bekleyin. Çünkü o insan, bugün ben Mehdi'yim diyen insanlar, bugün peygamberin sahte Mehdi'ler, bugün İsa'nın, Musa'nın dediği zaman sahte peygamberlerin, Mesihlerin çıkacak demesi, o gün bu insanlar dünyada yoktu arkadaşlar. Demek ki yaratıcı bu rolü oynaması için birilerini yaratıyor ve ona o rolü veriyor. Yani kimseye ilahi bilgi, rüyada bilgiler verilmeden veya da bir şeyler verilmeden, işaretler verilmeden kimse ben Mehdi'yim demez kolay kolay. Çünkü Mehdi'lik kolay bir şey değil arkadaşlar. Ben Mehdi'yim demek de kolay değil. Bunun hakaret yemesi var. İşte her türlü zorluğu var. Her türlü e, insanlara e, zor bir şartlar altında ne yapıyorsun? Mücadele ediyorsun. Şimdi arkadaşlar e, hemen kısa da bir sekiz Mart ile e, sekiz Ekim arasında neler olacak ona bir değinelim arkadaşlar. sekiz Mart ile sekiz Ekim arasında ya Mehdi kıyam edecek arkadaşlar ya da azap, e, şu anda dünya çapında yükselen virüs ve sıkıntı sekiz Mart'a kadar en üst seviyeye kadar çıkabilecek. Yani belki arkadaşlar eğer bu arada Mehdi kıyam etmezse e, örnek vereyim size, birçok ülkenin e, ekonomisi iflas edebilir. Birçok ülke e, batabilir arkadaşlar. Yani birçok ülke e, işte memuruna, e, örnek vereyim emeklisine maaş veremeyebilir. O yüzden her şey olabilir arkadaşlar. sekiz Mart ve e, Mehdi kıyam edene kadar ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bana rüyada verilen bilgiye göre Mehdi kıyam edene kadar kesinlikle bu azap, bu e, insanlara verilen sıkıntı durdurulmayacak. Tam tersi yükseltilecek. Ne zaman Mehdi'ye kıyam izni verildiği zaman işte o zaman bu azap şekli, işte bu sıkıntılar çekilecek. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Belki bugün e, işte geçen yıl ne dedim, otuz üç T L olan yirmi beş kiloluk un çuvalı bu sene seksen lira olmuş. Belki Mart'a kadar bu iki yüz elli lirada olabilir arkadaşlar. Her şey, her şeye hazırlıklı olun. Yani bugün seksen lira çok dediğiniz yirmi beş kiloluk bir un çuvalı, yani Mart ayına geldiğinizde iki yüz ve iki yüz elli civarı olabilir. Bugün sekiz lira olan, sekiz lira olan doların Mart ayına geldiğinizde yaklaşık on ve on bir T L olabilir. Bugün dokuz elli olan euronun yani Mart ayına geldiğimizde on iki on üç olma ihtimali yüksek. Yani her şeyin Mart ayına kadar, yani Mehdi Mart ayına kadar kıyam etmezse her şey Mart ayına kadar daha da fırlayabilir arkadaşlar. Örnek vereyim, bir gram altın bugün beş yüz liraysa Mart ayına geldiğimizde yedi yüz elli sekiz yüz lirada olabilir. Çünkü bu kısa dönemde her şey yılların içinde, belki iki yılda üç yılda e, bu dönemde, yani sekiz Ekim ile sekiz Mart arasındaki dönemde arkadaşlar üç dört yılda olan şeyler bu arada olabilir. Yani beş aylık bölümde olabilir. O yüzden her şeye hazırlıklı olun arkadaşlar. Her türlü sıkıntıya, zorluğa hazırlıklı olun. Ne dedim size? Yani e, devlet bir anda maaşları da ödeyemeyebilir, memur maaşlarını da ödeyemeyebilir, yarısını ödeyebilir, emekli maaşlarını da ödeyemeyebilir, belki yarısını ödeyebilir. Her şey her an her şey olabilir arkadaşlar. Ama şunu, şunu tek emin olduğum tek bir nokta var arkadaşlar. Yani Mehdi kıyam edene kadar bu sıkıntı bitmeyecek. Zaten ben ne demiştim arkadaşlar? iki bin on sekizde ilk çıktığımda ne demiştim? Mesela ne dedim? Ee, yakın bir zamanda insanlar camilerde namaz kılamayacak demiştim ve iki bin yirmide gerçekleşti. iki bin on dokuzda ne demiştim arkadaşlar? Ee, hem bana hastaneye git diyenler için ne dedim? Hastanede, hastaneler sizin için randevu alındı. Hastaneler size lazım olacak. O yüzden ben meşgul etmeyeyim dedim. iki bin yirmide hastaneler gerçekten doldu, taştı ve e, yurtlar, yurtlarda insanlar tedavi edildi. Hastaneler yetmedi. Bunları nasıl biliyordum arkadaşlar? Akabinde ne dedim? iki bin yirmide dedim. Ee, insanlara, yani iki bin on dokuzda Mehdi kıyam etmezse iki bin yirmide insanlara dünyayı zindan edecekler dedim. Arkadaşlar Mehdi kıyam edene kadar, e, Mehdi kıyam edene kadar bu e, sıkıntı ve zorluk bitmeyecek. Tam tersi yükselecek arkadaşlar. Kesinlikle düşüş beklemeyin. Ne zaman Mehdi'ye kıyam izni verilirse, Mehdi'ye görev verilirse işte Mehdi, e, Mehdi aynı zamanda da aşının bilgileri de verilecek. Çünkü dünyadaki insanlar o gün hastanelerle şifa bulmayacak. Mehdi'ni, Mehdi'ye öğretilen ilimlerle insanlar ilimlerle şifa bulacak. Yani o gün hastaneler belki kullanılmayacak hale gelecek. Nasıl camilere ihtiyaç duyulmayacak Mehdi döneminde. Mehdi döneminde aynı şekilde hastanelere de fazla ihtiyaç duyulmayacak arkadaşlar. Ama nasıl neler olacak da buna duyulmayacak bilemem. Yani Mehdi döneminde fazla asayişe, yani polis askere, Mehdi döneminde fa-, e, camiye, işte kitaba ihtiyaç duyulmayacak. Mehdi döneminde hastane ve şifa şeylerine de fazla e, ihtiyaç duyulmayacak arkadaşlar. Mehdi dönemi bir nevi yeryüzündeki bütün değişimler olacak. Yani insanlar da yani parası olan iyi hastane, olmayan kötü hastane sistemi olmayacak. Yer Mehdi'nin nasıl gönderilme sebebi nedir arkadaşlar? Adaleti sağlamaktır. Yani Mehdi döneminde erkekler dört kadın, kadınlar bir erkek sistemi olmayacak. Dünyanın her yerinde madem erkek iki kadın alabiliyorsa kadın da iki koca alabilir. Şekli olacak. Ya bire bir ya ikiye iki. Yani adalet böyle gelecek arkadaşlar. Yani e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mehdi döneminde gerçekten e, adalet üstüne adalet olacak. Yani zaten Mehdi'nin gönderilme sebebi de budur. Yani adaleti ve gerçeği, e, gerçek adaleti sağlamasıdır. Yani yeryüzündeki hırsızlığı, arsızlığı, namussuzluğu bitirmektir. Yani Mehdi'nin asıl görevi, gönderilme sebebi. O yüzden arkadaşlar sekiz Mart'a bir ulaşalım. Aynı zamanda bir ocağımız var. bir Ocak iki bin yirmi birimiz var. otuz bir Ocak iki bin yirmi birimiz var. Bu süreler ta gelmiş değil. Bu sürelerde e, görev Mehdi'nin kıyam etme ihtimali çok yüksek. Artı bir de sekiz Mart'ımız var. Bilmiyoruz arkadaşlar bu arada neler olacak. Ama sekiz bana ne demişlerdi? sekiz Mart'a kadar beş kademeli şekilde sana bilgiler verilecek. Şimdi arkadaşlar Şayet hani dedim ya, bütün kaynaklara göre, verilen bilgilere göre e, bütün her şeyle, rüyalarla, kaynaklarla karşılaştığım zaman Mehdi ben çıkıyorum. Çünkü söylenenlere uyan bir tek benim. Yani bugüne kadar dedim ya, hiç kimse İslam'ı ben Mehdi'yim deyip de İslam'ı Kur'an'ı, İslam Kur'an e, kutsal değildir diyen hiç kimse çıkmamış. İlk ben çıkıyorum. Zaten Mehdi neydi arkadaşlar? İslam'ın e, bütün hükümlerini kaldırıyordu. İmamların, hocaların, alimlerin tersine hüküm veriyordu. Ben ne diyordum? İşte ibadetler, dualar yanlış yapıyorsunuz. Yani Allah diyerek dua etmeyin. İşte Yüce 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 Rabbimiz diyerek dua edin. Duanızın başına onu ekleyin ama hocalar ne diyor? Allah diyerek. İşte ne diyordu? Mehdi imamların, hocaların, alimlerin tersine hüküm verir. İşte bütün her şeye, kaynaklara ve olan olaylara ve aktarılan bütün rivayetlere ben uyuyorum arkadaşlar. O yüzden benim Mehdi olma ihtimalim, yani gelecek son kurtarıcı, beklenen son kurtarıcının Mesih, Moşiyah, Mehdi, işte son e, diğer dinlere göre son kral denilen kişinin benim olma ihtimalim çok yüksek. Ama ne dedik? Her şeyin en doğrusunu Yüce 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 Rabbimiz bilir. E, yaşayıp görmeden bir şeye e, emin olamayız arkadaşlar. Bekliyoruz. Ne dedik? Herkes bekliyor. Ne demişlerdi adam geçen gün? Herkes bekliyor. Neyi bekliyor? Mehdi'ye görevin verilmesini bekliyor. Yani yaratıcının izni olmadan e, Mehdi birçok şey biliyor ama yaratıcının izni olmadan çünkü kullanamaz arkadaşlar. İlahi güçleri e, yani örnek vereyim, Mehdi öldürülemeyeceğini biliyordur ama ama çıkıp da bugün ben öldürülemeyeyim diye önüne çıkıp kimseyle savaşamaz, kimseyi öldüremez. Nasıl olsa ben ölümsüzüm deyip de kimse. Çünkü bugün düşünsenize Mehdi çıktığını, ben nasıl olsa öldürülemeyeyim deyip e ne olacak? Ya askerle ya polisle ya devletle karşılaşacak. E bu sefer ne olacak? Onlar ya Deccal deyip arkasına bakıp kaçıp gidecekler ya da çatışacaklar veya da savaşacaklar. Savaştıkları zaman da Mehdi öldürülemezse ne olacak? Onlar ölecek. Yani bu ne demek arkadaşlar? Yazık olur. Yani zaten Mehdi insanları öldürmek için değil, niçin vardı? İnsanlara huzur, barış ve adaleti sağlamak için geliyordu. O yüzden her şey ilahi emir gerekiyor arkadaşlar. İlahi emir ve bilgiler gerekiyor. O yüzden onun haricinde ben öldürülemem, ben nasıl olsa öldürülemem, yani kimse beni öldüremez, öldüremez deyip de hiç kimse öyle çıkıp da kafasına göre bir iş yapma lüksü yoktur arkadaşlar. Herkes madem yaratıcı ona o özelliği vermişse yaratıcı ona ne yapacağını da bilgilerini verecektir. Bana ne demişlerdi? İkinci beş emirde e, dünyayı nasıl yöneteceğim bilgileri var demişlerdi. Yani dünyayı nasıl yöneteceğim bilgileri ikinci beş emirde yazıyor. O yüzden bana kaç defa ne dediler? Bekle bekle. Yani e, Yüce Rabbimiz sen sıkıştığın zaman sana kıyam izni verecek. İşte beş en son verilen beş kademeli bir şekilde bilgiler verilecek. O yüzden neydi arkadaşlar? Zaten beş emir var değil mi sonda? Neydi arkadaşlar? Bana beş kademe halinde bilgiler verilecekti. beş emir. Bence bu beş emir bu e, bu beş kademe denilen bölümde verilebilir. O yüzden arkadaşlar e, sabırla bekliyoruz. Yüce Rabbimiz bizleri doğru yoldan ve doğruluktan da ayırmasın. Yüce Rabbimiz hepimize merhamet etsin. Yüce Rabbimize emanet olun arkadaşlar. Yarın başka videoda başka konuda görüşmek üzere.